7 kalem ve 5 silgi 475 kuruş diyor. Kalemin fiyatına K diyelim. Ve silginin fiyatına da S diyelim. Burada. 7K artı 5S neymiş arkadaşlar? 475 kuruşmuş. 5K artı 3S de 325. Bugün herhalde bir problem yok. Değil mi? Görüntüde Sıkıntı yoktur umarım. Yozgat, Yozgat'ı görmedim. Yani normalde söylüyorum ama Yozgat'ı da söylemiş olalım. Hoş geldiniz. Bir kalem ve bir silgi kaç kuruştur diyor. Buradaki eşitlikte arkadaşlar. Evet 150 kişi olmuşuz. Çok güzel. Öğretmenler günümü tebrik eden arkadaşlarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Burada taraf tarafa çıkarttığımız zaman ee, ne oluyor bakın 2k artı 2s oluyor yani 2 kalem artı 2 e, silginin fiyatına ulaşmış oluyorum. Taraf tarafa çıkarttığım zaman oradan da zaten 2 parantezinde k artı s 150. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman da e, 75 olarak buluyorum. Bir kalem ve bir silginin fiyatının 75 kuruş olduğunu e, bulmuş olduk arkadaşlar. Direkt taraf tarafa çıkararak bunu elde etmiş olduk tabii ki. Bir kutuda her renkten farklı sayıda mavi, sarı, kırmızı renkte toplam 200 tane bilye vardır. Buna göre bu kutuda en çok kaç tane mavi bilye vardır demiş. Burada da arkadaşlar toplam 200 tane bilye olduğuna göre toplam 200 tane bilye olduğuna göre bu arada iyi dilekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Hepsine cevap vermem tabii ki zor. O yüzden artık öğretmenler günümü tebrik eden ve iyi dileklerini belirten arkadaşlarımıza da peşinen teşekkür edeyim. Şimdi kutuda toplam 200 tane bilye var. En çok mavi bilye olmasını istiyorum. Her renkten farklı sayıda bilye olduğunu söylemiş. O zaman ben mavi bilye sayısının en fazla olmasını istiyorsam eğer her renkten de olması gerekiyormuş. 3 farklı renk var. O zaman e, ne olur arkadaşlar. E, evet. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çiçekler için. Tebrikler için. E, bir tane. Yani şöyle diyebilirim. ben Sarı ve kırmızı bilyelerden. Mesela sarıdan bir tane olsun. E, yani mutlaka bir tane olacak ya her renkten. E, mavi dışındakileri en az seçeceğim. E, bir tanesini bir seçerim. Diğerini de bir seçerdim ama e, her renkten farklı sayıda dediği için ötekini iki seçmek zorundayım. Yani mavinin en fazla olmasını istiyorum. Dolayısıyla sarı mesela bir tane kırmızıdan bir tane diyemem en az iki tane demem lazım. Öyle olunca da zaten 200'den 3'ü çıkarırsam ne olur? 197 olur değil mi? Bu şekilde mavi bilye sayısını en fazla yapmış oluyorum. Yani buradaki amaç o arkadaşlar. Yani 200 tane bilye vardı. Şimdi mavi dışındakileri 1 ve 2 olarak seçince Oradan da cevabı 197 olarak bulmuş olduk. Yani bu 1 bu 2 olabilir. Fark etmez. Yani mavi dışındakiler en az 3 olmak zorunda. Öyle olunca da 197 tane mavi bilye ortaya çıkmış oluyor. Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek isterim. Ama <laughs> toptan edeyim şimdi. Ders anlattığım için beni o konuda anlayışla karşılayın lütfen. Şimdi... Bir asistan 5 santim uzunluğundaki bir çiçeğin boyunun aylara göre uzamasını incelemektedir. Çiçeğin her ay bir önceki aya göre boyunun iki kat daha arttığını görüyor. 4 ay sonra çiçeğin boyu kaç santim olur? Şimdi başlangıçta 5 santim uzunluğundaymış zaten. En başta 5 santim. 1. ikinci, 3. ve dördüncü ay sonunda kaç santim olduğunu hesaplamak istiyoruz. Şimdi e, ne diyor? her ay bir önceki aya göre boyunun iki katı kadar daha arttığını görüyor. Yani başlangıçta 5'ti. 2 katı arttı. Yani 10 arttı. 10'a e, 5 eklediğim zaman da birinci ay 15 oldu. Yani e, her, her biri için mesela ikinci ayda da iki katı kadar artacak. Yani 15'ti. 30 arttı. Kaç oldu? 45 oldu. Aslında biz ne yapmış oluyoruz? 2 e, katı kadar uzayınca 3 katına çıkmış oluyor. Yani baştaki ile beraber direkt 3 ile çarpmam yeterli. İşte 45 ile 3'ü çarparsam kaç olur? 135 olur. 135 ile 3'ü çarparsam da 405 olur. O şekilde 4. ay sonunda çiçeğin boyunun 405 santim olduğunu bulmuş olurum. Yani mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. X deseydik X deseydik bir önceki aya göre düşünüyoruz şimdi. İkinci ayda 2 iki katı kadar uzuyor ya. 2x kadar uzuyor. Yani x'e 2x eklediğim zaman ne oluyor? 3x oluyor. Yani her bir seferinde 3 katına çıkmış oluyor. 3 katına, 3 katına, 3 katına, 3 katına çıkmış oldu yani. Tamam mı arkadaşlar? O şekilde en son 405'e ulaşmış olduk. Evet 3x oluyor. Yani kendisiyle beraber 2 katı kadar artınca en son 3x oluyor. Her bir seferinde 3, 3 katı oluyor yani. Bir şey anlamıyorum demiş arkadaşımız. Ee, bir daha anlatalım o zaman anlaşılmıyorsa. Şimdi başlangıçta 5'ti. 2 katı kadar arttı. 10 arttı 15 oldu. İkinci ay 15'ti. 2 katı kadar 30 arttı 45 oldu. Yani 3 katına çıkmış oldu yani. Dolayısıyla hani 2 katı kadar arttığı için başlangıçtaki ile toplayınca 3 kat oluyor. 45 ise 3 kat 135. 3 kat 405. Yani iki katı kadar artınca en son 3 katına çıkmış oluyor kısacası. Tamam mı arkadaşlar? Herhalde anlaşılmıştır artık. Ee, bir havuzda bir miktar su vardır. Havuza iki kova e, su eklenirse havuzda 60 litre su oluyor. Havuzdan bir kova su alınırsa 20 litre su kalıyor. Buna göre ilk durumda havuzda kaç kova e, su vardır diye Soruyor arkadaşlar. Şimdi başlangıçta biz ne kadar su olduğunu bilmiyoruz. Bir miktar su var. Diyelim ki o kovanın içerisindeki su miktarına S dersek. iki kova su eklersem. Yani kovanın bir kova suya da K diyelim. Hani kolaylık olsun diye. Başlangıçtaki su miktarına S dedik. S'ye 2K eklediğimiz zaman ne oluyormuş? 60 litre su oluyormuş arkadaşlar. Ee, eğer havuzdan bir kova su alınırsa yani başlangıçta e, S var. E, bir kova alınınca yani bundan K çıkarırsam o zaman da 24 litre e, su kalıyormuş. Böyle bir denklem yazdım. İki bilinmeyen kullandım. En başta havuzdaki su miktarına S dedim. Bir kova suyun e, miktarına da K dedim. S artı 2K 60. S eksi K da 24 oluyormuş. İlk durumda havuzda kaç kova su vardır diye soruyor. Ona bakacağız. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Bir kova suyun kaç litre olduğunu bulmak için bunları taraf çıkarıyorum. Taraf tarafa çıkardığım zaman çünkü şeyler gider. 2K eksi eksi K'dan 3K yapar. 3K eşittir kaç oluyor arkadaşlar? 36 oluyor. Buradan da K'yı 12 olarak bulmuş oluyorum. Demek ki bir kova su 12 litre. E aynı zamanda e, biz e, burada K'nın 12 olduğunu bulduk ya bir kova su artık 12 litre. Bunu biliyoruz. Şu ikinci denklemde de e, başlangıçtaki suyun miktarına s demiştik. İlk durumda havuzda kaç kova su vardır diyor. E şimdi burası 24 artı k olduğuna göre, k da 12 olduğuna göre. Başlangıçta demek ki 36 litre su var. E bu kaç kova yapar? Bir kova 12 litre olduğuna göre tabii ki 3 litre yapar. Şey 3 kova yapar. Yani başlangıçtaki suyun miktarı 36 litre demek ki 3k'ya eşit arkadaşlar. 3 kova suya eşit olduğunu e, bulmuş olduk. Anlaşıldı mı arkadaşlar? E, bu şekilde 2000'im yani denklem kullanarak e, sonuca ulaşmış olduk. Evet anlamayanlar için bir daha söylüyorum. Başlangıçtaki suyun miktarına S dersek kovanın bir kova suyun miktarına da K dersek S artı 2K 60 litreymiş. S'den K'yı çıkarırsak da 24 litreymiş. Bu şekilde iki bilim yani bir denklem sistemi yazıp taraf tarafa çıkarttım. O şekilde 3K'yı bulmuş oldum. K'yı da 12 olarak elde ettim. K yerine 12 yazdım. S eksi 12, 24'ten S'yi de 36 litre olarak buldum. Demek ki başlangıçta havuzda 36 litre su varmış. E bir, bir kovada 12 litre olduğuna göre 36'yı 12'ye bölersem de oradan e, ne oluyor? 36 bölü 12, 3 oluyor. 3 kova su varmış yani başlangıçta. 24 artı K neden dedik demiş arkadaşımız. E şimdi S eksi K eşit 24 olunca eksi K sağ tarafa artı K olarak geçer. S'de 24 artı e, K olur. Oradan geliyor arkadaşlar yani bu. ikinci denklemden geliyor. Anlaşıldı mı? Evet devam ediyoruz. Şimdi otelde bir kısmı 3 kişilik diğerleri 5 kişilik toplam 20 oda varmış. Bu odalara toplam 80 kişi yerleşebildiğine göre 3 kişilik oda sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi 3 kişilik ve 5 kişilik odalar var. Ve 3 e, kişilik oda sayısını soruyor. 3 kişilik oda sayısına da biz x diyelim. Toplamda 20 oda var. Dolayısıyla e, kaç tane 5 kişilik oda var? 20'den x'i çıkarırsam 20-x tane de 5 kişilik oda var. Toplam 80 kişi var. E şimdi bu kişi sayısını hesaplayalım. E, x tane 3 kişilik oda olduğuna göre her birinde 3 kişi olacak. Dolayısıyla 3x kişi, 20 eksi x odada da 5 kişi var. Bunu da 20 eksi x ile de 5'i çarparsam toplam kişi sayısını elde etmiş oluyorum. O da 80. Oradan da 3x artı 100 eksi 5x eşittir 80 gibi bir denklem çıkıyor karşımıza. Xleri bir tarafa toplayacağız. Sol tarafta eksi 2x, sağ tarafa artı 2x olarak geçer. Sağ taraftaki 80 sol tarafa eksi 80 olarak geçer. 100 eksi -80 80'i de 20 olarak bulmuş oluruz. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman da e, cevabı arkadaşlar 10 olarak elde etmiş oluyorum. Zaten ben en başta 3 kişilik oda sayısına x dediğim için cevabı direkt 10 olarak bulmuş oldum. Çünkü e, ya, ya geç, dün de söylemiştik bunu. E, aradığımız şeye x dersek denklemi çözdüğümüz zaman direkt sonuca ulaşmış oluruz. Ondan dolayı arkadaşlar burada ben 3 kişilik oda sayısına x dedim. Ve x'i elde ettiğim zaman da soruyu çözmüş oldum arkadaşlar. O şekilde sonuca ulaşmış olduk. Bir bilgi yarışmasında kurallara göre yarışmacılar her doğru cevaptan 60 puan kazanıyor. Her yanlış cevaptan 40 puan kaybediyor. Şimdi arkadaşlar 20 soruya cevap vermiş. Boş bıraktığı soru var mı? Yok. Hepsine cevap vermiş. Boş bıraktığı soru olsaydı ona göre denklemi kurmam gerekirdi. Fakat öyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla ben burada doğru cevapladığı soru sayısını aradığımdan dolayı doğru ve yanlış yani boş yok çünkü doğru cevapladığı ve yanlış cevapladığı sorular var. Doğru cevapta da soru sayısına x diyorum. Kaç tane? 20 tane soru var. 20 eksi de yanlış olarak cevaplamış. Peki kaç puan kazanıyor? 2 puan kazanıyor. Her doğru cevaba 60 puan kazandığına göre 60 x puan gelecek. Ve her yanlışa da 40 puan kaybettiğinden dolayı eksi 40 çarpı 20 eksi x olacak kazandığı puan sayısı en son bu ve e, kaç puan 200 puan kazanıyor en sonda 200 puan kazanıyor e, mesela 200 puan kaybediyor deseydi o zaman e, eksi demem lazımdı burada işte e, denklemi çözdüğümüz zaman direkt doğru sayısı doğru cevapladığı soru sayısına ulaşmış olacağım Dolayısıyla e, burada 60x Eksi 800 mü yapıyor arkadaşlar? Eksi 800. Eksi eksi artı 40x yapıyor tabi. Eşittir 200. Buradan da 60x artı 40x 100x yapar. Eksi 800 de sağ tarafa artı 800 olarak geçince 1000 yapıyor. İşte her iki tarafı 100'e böldüğüm zaman da 2 0 attığımızda x'i 10 olarak buluyoruz. x zaten ne oluyor sevgili arkadaşlar? aradığımız cevap oluyor. Doğru sayısı oluyor yani. O şekilde sonuca ulaşmış oluyoruz. Evet başka bir soru. Bir çocuk bir kitabı günde 24 sayfa okuyarak bitiriyor. Eğer günde 30 sayfa okusaydı 3 gün daha erken bitirecekti. Buna göre bu kitap kaç sayfadır diye sormuş. Burada arkadaşlar şimdi 24 sayfa okuyarak kitabı bitiriyor. 30 sayfa okusaydı 3 gün daha bitirecekti. Yani x günde bitirdiğini düşünelim. Çocuğun kitabı x günde bitirdiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla 24x oluyor. Bu kitabın sayfa sayısı. 30 sayfa okusaydı 3 gün daha erken bitirecekti. Yani x günde bitiriyor. 24 sayfa okuyarak x günde bitiriyorsa x eksi 3 günde bitiriyor 30 sayfa okuyarak yani günde 30 sayfa okuyarak 3 gün daha erken bitiriyor yani sonuçta aynı kitabı okuyor birinde 24 sayfa okuyarak x günde bitiriyor diğerinde de 30 sayfa okuyarak 3 gün daha erken yani x eksi 3 günde bitiriyor sonuçta bu ikisi de zaten kitabın sayfa sayısı oluyor bu şekilde de zaten işte 6'ya bölersem 4, 6'ya bölersem 5. İşte 4x eşittir. 5x eksi 15. Eksi 15 sol tarafa artı 15 olarak geçer. E, işte 5x eksi 4x de x olur. Oradan da x 15 olarak buluruz. Tabi bize sayfa sayısını soruyor. Sayfa sayısı da 24x ya da 30 çarpı 15 eksi 3. Yani x eksi 3. E yani 24x'i bulduğum zaman sonuca ulaşmış oluyorum. 24'te de 15'i çarparsam kaç olur arkadaşlar? 360 mu olur? Evet. 360 sayfa olduğunu da e, bulmuş oluruz. Evet. Şöyle kaydırmış olayım. Yukarıda anlaşılmayan bir şey var mıydı? Dün sanki birisi sordu gibi oldu. Yani her doğru soruya 60 puan kazanıyor bu. İki tane doğru soru var. 60x. E, her yanlış içinde 40 puan kaybediyor. 20-x tane yanlış cevapladı. 40 çarpı 20 eksi x kadar e, kaybetti, puan kaybetti ve son, en son 200 puan kazandığına göre bu denklemden işte x'i bulduğumuz zaman e, bu bize doğru sayısını vermiş oluyor. Evet 18'de anlatmış olduk. E, şimdi birkaç tane farklı kitle, e, soru çözeyim istiyorum arkadaşlar. Ama bugün fazla uzun tutamayacağım. Bir tane soru çözeyim. Olmazsa yarın devam ederiz zaten. Bu problemler baya bir gidecek. Yarın işte sayı problemlerinden soru çözmeye devam ederiz. Kesir problemlerine başlarız. O şekilde işte yaş problemleri, işçi havuz, işte hareket falan yüzde problemleri derken Hayır, bir dakika. Yarın yalnız şimdi yarın hem öğretmenler günüm benim hem de doğum günüm. O yüzden yarın e, yayın açamayabilirim. E, yarın için izin istiyorum sizden arkadaşlar. Bir sonraki gün olur artık. Yarın belki yayın açamayabiliriz. E, evet. Bu sorumuzu da çözdükten sonra artık ödüllü sorumuzu e, paylaşıp ondan sonra dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bu arada ben ödüllü soruyu eee kaybetmeyeyim. Evet. Burada. Basit sorular soruyoruz zaten arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Evet. Doğum günüm yarın. Hem doğum günüm hem de öğretmenler günüm. Öyle denk gelmiş yani. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Güzel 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 mesajlarınız için. Çok sağ olun. Şimdi şöyle bir soru var arkadaşlar. Kilogramı 24 lira olan yaş sabun kuruyunca kilogramı 30 liraya geliyormuş. Buna göre 60 kilogram yaş sabun kuruyunca kaç kilogram gelir? Bunlar biraz gıcık sorular arkadaşlar. Ama mantığını kavradığınız zaman bu soruları çözmek kolay. Şimdi şöyle bir mantık yürüteceğiz. Kilogramı 24 lira ya yaş sabun alıyoruz. Belli bir miktar sabun alalım arkadaşlar şimdi bunu kafamızdan değer vererek yapabiliriz yani kaç kilogram alalım 10 kilogram alalım mesela teşekkür ediyorum Bu arada arkadaşlar mesajlarınıza her birine tek tek cevap vermek isterim gerçekten yani öyle kabul edin lütfen şimdi 24 lira kilogramı 24 lira olan yaş sabun alacağız diyelim ki 10 kilogram alalım yani bu tamamen benim elimde olan bir şey değer verme işi. 10 kilogram aldım kabul ediyorum. 100 kilogram alabilirim. 5 kilogram alabilirim. O e, hiç fark etmez. Genellikle onun katları almak e, daha pratik olabilir. O yüzden 10 kilogram yaş sabun aldığımı düşünüyorum. Şimdi 10 kilogram yaş sabun alalım. Yaş sabun alalım. Cebimizden kaç lira çıkar arkadaşlar? Kilogramı 24 lira olduğuna göre 10 kilogram yaş sabun alıyoruz. 24 çarpı 10 yani 240 lira bizim cebimizden çıkar. 240 lira cebimizden çıkar. Bu kadar para cebimizden çıktı. Ee, ve 60 kilogram pardon kuru ya yani yaş sabun kuruyunca da kilogramı 30 liraya geliyor diyor. Yani şimdi ben bir kere 240 lirayı cebimden verdim ve en son kilogramı 30 liraya satıyorum. Kaç kilogram satarsam 240 liraya karşılık gelir. Bunu bulmam gerekmez mi arkadaşlar? Ben o 240 lirayı verdim ama bu 30 kilograma karşılık geldi. Dolayısıyla bu da bize neyi verir arkadaşlar? 10 kilogram almıştık ya. 8 kilograma düştüğü anlamına geliyor yani. Olay anlaşıldı mı? Burası çok önemli. Ee, anlamayan varsa bakın bir daha söylüyorum. 10 kilogram yaş sabun aldım ve 240 lira ödedim. Şimdi e, kuruyunca kilogramı 30 liraya geldi diyor. Yani ben kaç tane 30 lirayla e, o benden çıkan 240 lirayı e, telafi etmiş olacağım. Bu işte bize e, kaç kilogram kuru sabun olduğunu vermiş oluyor. Yani daha doğrusu şöyle bakın. Şimdi ben 30 liraya geliyormuş ya kuru sabunun e, tanesi, şey e, kilosu 30 liraya geliyormuş ya x kilogram satıp 240 liraya karşılık gelmesi lazım. Hani böyle daha iyi anlaşılabilir belki. Çünkü benim cebimden 240 lira çıktı. E, 30 liraya satıyorum ben kilogramını. Kuru sabunun. E, kaç kilogram satarsam bu 240'a karşılık gelir. Onun için 240'ı 30'a bölüyorum. Yani 8. Demek ki ben 10 kilogram yaş sabunu almıştım. 8 kilograma düşmüş. Bu anlama geliyor. Burası anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu konuda sizden bir e, tepki bekliyorum. E, i̇nşallah anlaşılmıştır burası. Burası önemli çünkü. Yani ben 240 lirayı verdim. Ee, ve en son 30 liraya karşılık geliyor 1 kilogram e, kuru sabun. İşte o 240'ı 30'a böldüğüm zaman 8 oluyor. Tamam e, teşekkür ediyorum An, Anlaşılmış demek ki. E, demek 10 kilogram aldım 8 kilogram kaldı. Yani 10da e, 8 kalıyor. 10 kilogram yaş sabun 8 kilogram kuru sabun oluyor. 60 kilogram yaş sabun ne kadar kuru sabun yapar? Burada zaten doğru orantı var. Çaprazlama çarpımlar eşit. Oradan da 60 ile 8'i çarpıp 10'a bölersek de cevabı 48 olarak bulmuş oluyorum arkadaşlar doğru orantıdan.